Birlikte Avrupa'yı Keşfedelim online eğitim serilerine hoş geldiniz. Bugün gezeceğimiz ülke Portekiz. Portekiz'in başkenti Lizbon'dur. Portekiz'de Portekizce konuşulur. Portekiz'in ünlü yemekleri arasında kabuklu deniz ürünleri vardır. Bunun yanı sıra sardalya balığı, haşlanmış et ve sebzeleri ve yumurtalı tartı da çok ünlüdür. Portekiz'i gezerken içindeki tarihi kaleleri atlamamalısınız. Bunun yanı sıra birçok okyanustan balıkların bulunduğu ünlü akvaryumunu da gezebilirsiniz. Aynı zamanda Lizbon sahillerinde kayak yapmayı da unutmayın. Portekiz'in yerel hayvanları arasında ilginç boynuzlarıyla koçlarını sayabiliriz. Bunun yanı sıra vaşaklar ve kurtlar da orada görebileceğiniz hayvanlar arasında. Şimdi bir de dilerseniz bu ülkede gezerken ihtiyaç duyacağımız birkaç pratik kelime öğrenelim. Merhaba,
Oi, oi.
teşekkürler.
Obrigado, obrigado.
Benim adım.
Meu nome é. Meu nome é.
Bir başka Avrupa seyahatinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.